Arkadaşlar merhabalar. Orijinal yayınlarının T Y T Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine istatistiğin ikinci testiyle devam ediyoruz. Bir veri grubunun terimleriyle A kümesi oluşturuluyor. Sadece A kümesine bakarak bu veri grubunun değerlerinden hangileri kesinlikle bulunabilir? Aritmetik ortalamayı bulabilir miyiz? Bulamayız, değil mi? Niye? E çünkü arkadaşlar bu e, terimlerden kaçar tane olduklarını biz bilmiyoruz. Örnek verelim. Mesela e, iki tane bir olmuş olsa, diğerlerinden de arkadaşlar birer tane olmuş olsa bunun aritmetik ortalaması ne olacak? Terimlerini topladığım zaman on dokuz, yirmi, yirmi bir. beş terim olduğu için beşe böldüm. Buradan da böldüğüm zaman dört virgül iki gelir. Ama ben bunu bu şekilde değil de arkadaşlar mesela üç tane bir seçsem diğerlerinden bir tane seçebilirim. Siz daha farklı da seçebilirsiniz. Bu sefer ne olacak? yirmi iki bölü beşten dört virgül dört olacak. Bakın aritmetik ortalama bir dört virgül iki bir de dört virgül dört oldu. Başka bir şey de çıkabilir. O yüzden net bir şekilde biz aritmetik ortalamayı hesaplayamıyoruz. E, mod tepe değer de arkadaşlar benzer şekilde. Ne demekti bu? En fazla tekrar eden demekti. Bakın ben şimdi mesela bir, bir, bir diğerlerini birer tane almış olsam ne olacak bunun tepe değeri en fazla tekrar eden? Birleri olduğu için modu ne olacak arkadaşlar? bir olmuş olacak. Ama ben bunu illa böyle değil ki. Bakın birden bir tane seçerim. dörtten dört tane seçsem, diğerlerinden birer tane seçsem burada en fazla tekrar eden dört olduğu için modu ne olacak arkadaşlar? dört olmuş olacak. Bakın bir bir oldu, bir dört oldu. Bunda da bir kesik, kesinlik yok. O yüzden e, mod değerini de kesin olarak bilemeyebiliriz. Evet. Medyana bakalım arkadaşlar. E, medyan da benzer şekilde değil mi? Mesela bir, e, dört, dört, yedi, sekiz. beş tane terim olsa. Burada mod ne olacak arkadaşlar? Bakın dört olmuş olacak. Değil mi? Pardon, medyan. Medyan burada dört olmuş olacak. Ama şimdi ben bunu böyle değil de mesela bir, dört, yedi, yedi, sekiz olarak almış olsam bakın ortanca terimi bu sefer ne oluyor arkadaşlar? yedi olmuş oluyor. Değil mi? Birinde dört, birinde diğerinde de yedi çıkmış oluyor. O yüzden bunda da bir kesinlik yok. Ama açıklığı kesin olarak biz bulabiliriz arkadaşlar. Niye bulabiliriz? Çünkü ben küçükten büyüğe sıraladığım zaman bu birlerden, dörtlerden, yedilerden ve sekizlerden kaçar tane olursa olsun açıklık neydi? Bir veri grubundaki en küçük değerle en büyük değer arasındaki farktı. Her zaman en küçük değerimiz bir olacak. En büyük değerimiz de her zaman sekiz olacağı için açıklığımız her zaman yedi olacak arkadaşlar. Bunu kesinlikle bulabiliriz. O yüzden doğru cevabımız B şıkkı. Geldik ikiye. F R'den R olmak üzere fx fonksiyonu verilmiş. F bir, F iki, F üç değerlerinden oluşan veri grubunun aritmetik ortalaması kaçtır? F biri hemen bulalım arkadaşlar. F bir ne olacak? yedi olacak. F iki ne olacak? on olacak. F üç ne olacak arkadaşlar? dokuz, on üç olacak. E bunları aritmetik ortalamasını nasıl bulacağım? Terimleri toplayıp üç terim olduğundan dolayı üçe böleceğim. Ne olacak? otuz bölü üçten on gelmiş olacak arkadaşlar. Doğru cevabımız D şıkkı.
Geldik üçe. Bir veri grubundaki en büyük terim ile en küçük terim arasındaki farkı grubun açıklığı adı verilir. Üstte de açıklamıştık zaten. altı terimden oluşan bir veri grubunun terimleri soldan sağa doğru, küçükten büyüğe doğru sıralanıp ardışık iki terim arasındaki farkların, yani farklarmış bu sırasıyla arkadaşlar, e, bu terimler olduğu görülüyormuş. Buna göre veri grubunun açıklığı kaçtır? Evet. O zaman ilk terimin kaç olduğunu ben biliyor muyum arkadaşlar? Bilmiyorum. X diyelim. E, birinci ile ikinci terim arasında kaç fark olacakmış? iki olacakmış. O zaman ikinci terim x artı iki. E, diğerinde arkadaşlar dokuz fark olması için x artı on bir olması lazım. beş fark olması için x artı on altı olması lazım. yedi fark olması için x artı yirmi üç olması lazım. altı fark olması için de x artı yirmi dokuz olacak. En büyükle en küçük terim arasındaki fark ne olacak? X artı yirmi dokuzdan x'i çıkartırsam x'ler birbirini götürecek ve yirmi dokuz değeri kalacak. Doğru cevabımız C şıkkı. Geldik dörde. A, B, C ve D birer reel sayı olmak üzere diyor. Ee, bu sekiz terimli veri dizisinin modu beş olduğuna göre bu dizinin aritmetik ortalaması kaçtır? Mod dediği en fazla tekrar eden. E şimdi ben bunları küçükten büyüğe sıralayacak olursam arkadaşlar, bakın şöyle iki var, şurada üç var, dört var, beş var, değil mi? Ee, şu A artı iki B var. Tabi bunlar hangisi büyük hangisi küçük bilmiyorum ama C eksi D bu şekilde yazalım. Ee, bir de ne var arkadaşlar? yedi var. E şimdi burada kaç tane terim vardı? sekiz tane terim vardı. E, mod dediği en fazla tekrar eden değil mi? Evet, en fazla tekrar eden. E, tabi şurada dörtlerden iki tane var değil mi? Şuradakini görmemişiz. Şunu araya sıkıştıralım hemen. iki tane dört var burada. E şimdi en fazla tekrar eden arkadaşlar şu andaki duruma göre A, B, C ve D'yi bilmediğimizden dolayı dört gibi görünüyor. Ama diyor ki burada modu beş olacak diyor. E o zaman arkadaşlar burada bir tane var. E burada şimdi e, iki taneden daha fazla olması lazım. Değil mi? Evet. E, yani şu A artı iki B ile C eksi D de beş olmuş olsa biz bu problemi çözeriz arkadaşlar. üç tane beş olmuş olur ve dolayısıyla bunun modu da ne olacak arkadaşlar? beş olacak. Peki iki tane beş olsa ne olacak? O zaman modu iki tane olacak. dört ve beş olmuş olacak. Ama biz beş olmasını istiyoruz. Yani buradan A artı iki B'nin beş olması lazım. C eksi D'nin de ne olması lazım? beş olması lazım. E bunları bulduktan sonra zaten bu dizinin aritmetik ortalamasını buluruz. Yani şunların yerine de bakın arkadaşlar beş yazacak olursam terimlerini toplayalım. sekize bölelim. Niye? sekiz tane terim var. yedi, on yedi, yirmi iki, yirmi altı, değil mi? otuz, otuz üç, otuz beş. otuz beşi ne yapacağım? sekiz terim olduğu için sekize böleceğim. otuz beşi de sekize böldüğüm zaman dört kere var. Değil mi? Şöyle üç kere var. üç kere sekiz yirmi dört. Alt, değil mi? altı, altmış yedi kere var. Değil mi? elli altı, kırk oluyor. Buradan da beş gelecek. Doğru cevabımız C şıkkı. Geldik beşe.
Yukarıda verilen dairesel kartonların arka yüzeylerinde birer tam sayı yazılıdır. Tam sayı. Tamam. Aynı renkli kartonların arkalı yüzlerinde aynı sayılar yazılı olduğuna göre kartonlarda yazılı sayılardan oluşan veri grubunun yalnızca medyan değerini bilen biri e, niceliklerinden hangilerini kesinlikle bilir. Ben neyi biliyormuşum arkadaşlar? Medyanı biliyormuşum. Yani ortancayı biliyorum. Değil mi? Şunların arkalarında da aynı sayılar yazılıymış. Bunu da biliyoruz. E o zaman arkadaşlar ortancaya kesinlikle bakın şu sarı sarılar bunlar aynı sayı olduğundan dolayı bunlar arkadaşlar üç tane değil mi? O zaman bir tanesi kesinlikle ama kesinlikle ben bunu nasıl dizersem dizeyim değil mi? Arkadaşlar küçükten büyüğe ya da büyükten küçüğe dizdiğim zaman ortancasında kesinlikle bir sarı olmak zorunda. Çünkü niye bunlar ardışık olarak gelecek ya arkadaşlar. Ondan dolayı. Niye ardışık olarak gelecek? Aynı sayılara sahipler. O yüzden mesela şöyle kırmızıyı başa diksem arkadaşlar sarı, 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 yeşil olsa. Bak tamam mı? Hatta sarıları en başa dizsem. Bakın ortancası ne oluyor? Sarı. Sarıyı başa dizsem şöyle sarı sarı sarı, kırmızı ya da yeşil veya yeşil ya da kırmızı olmuş oluyor. Bakın burada ortanca yine burada. Şimdi bakın birinci sırada sarıyla başladığım zaman ortancası sarı. İkinci sırada sarıyla başladığım zaman ortancası yine sarı oldu. Üçüncü sırada sarı olsa arkadaşlar sarıyla başlasa e, bu şekilde devam edecek. Burası da yeşil ya da kırmızı veya kırmızı ya da yeşil. Her halükarda ortancası ne olacak arkadaşlar? Bunun sarı olmuş olacak. Değil mi? E, o zaman arkadaşlar grubun mod değerini e, ben kesinlikle bilebilir miyim? Mod değer e, ne demekti arkadaşlar? Tepe değeri. En fazla tekrar eden. E zaten üç tane sarı olduğundan dolayı e, üç tane sarı tekrar ediyor zaten. O zaman bunun e, modunu ben kesin ama kesinlikle bilirim. E, grubun açıklığı, e, grubun açıklığını benim bilebilmem için en büyük değerle en küçük değer arasındaki farkı bilmem lazım. Ama ben şimdi bunların arasında hangisi en büyük, hangisi en küçük e, bilmediğimden dolayı arkadaşlar bunu bulmam mümkün değil. E, grubun aritmetik ortalaması. E zaten arkadaşlar terimlerden ne yazdığını ben bilmiyorsam, değil mi? E o zaman aritmetik ortalamasında ben ne yapamam? Bulamam arkadaşlar. Buna göre doğru cevabımız yalnız bir olacak. A şıkkı. Geldik altıya. Bir veri grubundaki sayılar küçükten büyüğe doğru sıralandığında gruptaki terim sayısı tek ise ortadaki sayıya, çift ise ortadaki iki sayının aritmetik ortalamasına o veri grubunun medyanı denir. Bu tanımı biliyoruz zaten değil mi? yedi terimli sıralı ikililerden oluşan bir veri grubunun her bir teriminin ilk bileşeni yedi kişilik bir arkadaş grubunun annelerinin yaşını, değil mi? Birincisi neymiş? Anneymiş arkadaşlar. İkinci bileşeni ise babalarının yaşlarını göstermektedir. Tamam. Bu veriler diyor e, bu, bu şekilde verilmiş. Bu yedi kişilik arkadaş grubundan bir kişi ayrılmış ancak kalan kişilerin hem annelerinin yaşının hem de babalarının yaşının medyanı değişmemiştir. Birer kişiyi ayıracağız ama mod ve e, medyanın da e, medyanın da değişme olmayacak arkadaşlar. Değil mi? Medyanda değişme olmayacak. Şimdi o zaman şöyle bir notlarımızı alalım arkadaşlar. Anne diyelim.
Şuraya da baba diyelim. Birinci bileşenler anneye, anneninkilere bir bulalım arkadaşlar. En küçük nereden başlıyor? Bakın kırktan başlıyor. Değil mi? kırktan başladık. Başka var mı kırk olan? Yok. Ee, sonra kırk bir var arkadaşlar. kırk birden var mı başka? Yok. kırk iki, e, kırk iki, kırk iki, evet bir tane kırk iki var. kırk üçe bakalım. kırk üç, bir tane kırk üç burada var. Bir tane kırk üç de burada var değil mi? İki tane kırk üç var. Ee, başka kırk, kırk dört var. Bir tane de kırk beş var. kırk dört var. kırk beş var. Anneninkileri bulduk. E, babanınkileri de bakalım. E, ikinci bileşenlere bakacak olursam ikinci bileşenlerden en küçük arkadaşlar hangisi? De şurada kırk beş var. Şey kırk iki var. kırk iki ile başlayacak. Değil mi? Evet. E, sonra ne var arkadaşlar? kırk üç var. Bakın kırk ikiden kaç tane var? kırk ikiden bir tane var. kırk üçten e, bir şurada var arkadaşlar. Başka var mı? Yok. kırk üç, kırk dörde bakalım. kırk dörtten, kırk dörtten bakın bir tane şurada var. Başka yok arkadaşlar. kırk dördü de yazdım. kırk beşe bakalım. kırk beş bir burada var. Bakın bir de burada var. kırk beşten iki tane var. Ee, kırk altı var mı? kırk altı yok. kırk yedi, kırk yedi bakın şurada var. Başka da kırk yedi yok arkadaşlar. kırk sekize bakalım. Bir tane de herhalde ne var? Bir tane de kırk sekiz var. Değil mi? Evet. Bunu da bulduk. Şimdi bunların medyanlarına bir bakalım arkadaşlar. Bunların meydan, me, medyanlarına bakalım. Ee, ne olacak? Ortanca olacak arkadaşlar. Burada kaç tane var? yedi tane olduğu için dördüncüsü medyan olacak. Burada da dördüncüsü bu. Demek ki medyanı bunun neymiş arkadaşlar? kırk üçte kırk beşmiş. Peki benden ne istiyor? Birer tane kişi anneden babadan çıkaracağım arkadaşlar. E, medyan değeri yine kırk üçte kırk beş olacak. Değil mi? Şimdi diyelim ki arkadaşlar şöyle şu sağ taraftan bir çıkarmış olsam. Bakın kırk beşi mesela çıkarmış olsam. kırk beşi ben çıkardığım zaman bakın ne olacak? Ee, en küçükle en büyük ortanca arkadaşlar bakın ortancası ne olacak bunun? Bakın ortanca altı tane terim olduğu için şunların ikisinin toplamının yarısı olacak. Değil mi? E peki böyle bir şey olabilir mi? Yani kırk iki buçuk olur. Ama ben ne istiyorum arkadaşlar? kırk üç olmasını istiyorum. Değil mi? E o yüzden ben sağ taraftan bakın sağ taraftan bir tane eleman çıkartamam. Bir tane eleman ne yapamam arkadaşlar? Çıkartamam. Tamam mı? E mesela benzer şeyi kırk dört için de yapsanız, kırk üç için de yapsanız, yani sağ taraftan şuradan alacağım elemanlardan herhangi birisi için yapmış olsanız arkadaşlar ne olacak? E, medyan değerimiz kırk üç olmayacak. O zaman ne yapmam lazım benim? Otomatikman sol taraftan seçmem lazım. Peki anneden yani birinci bileşenden kırk üç, kırk dört, kırk beş olanları bir eleyelim. Bakın B şıkkında kırk üç var.
E şıkkında kırk üç var. D şıkkında da kırk beş var. Bunları otomatikmen eledim arkadaşlar. Geriye A ve C şıkkı kaldı. E, babaya da e, benzer şekilde bakalım. Benzer yaklaşımda şu sağ taraftan seçmiş olsam. Mesela kırk sekizi silmiş olsam arkadaşlar. Ne olacak? Bunun e, medyan değeri. Ortadaki ikisi şu olacağı için kırk dört ile kırk beş olacağı için bunların aritmatik ortalaması olmuş olacak. Yani kırk dört buçuk olacak. Ama ben kırk beş olmasını istiyorum. Değil mi? O yüzden sağ taraftan bakın aldığım zaman olay değişiyor arkadaşlar. Yani e, kırk beşten daha büyük bir sayı çıkartamam ben burada. E bakın C şıkkında kırk beş var. O yüzden bunu da alamam. Doğru cevabımız bakın A şıkkı oluyor. A şıkkında neymiş? Teyit de edelim arkadaşlar. A şıkkında yani ben diyor ki kırk ile kırk üçü sildiğim zaman bunların medyanında herhangi bir değişiklik olmaz diyor. Bakın teyit edelim. Bunu da teyit edelim arkadaşlar. Bunu diyelim ki kırkı sildim. Tamam. Buradan da kırk üçü silmiş oldum. Şimdi yukarıdaki ifade de medyan değeri ne olacak arkadaşlar? Ee, şunların ikisi olacak değil mi tam ortada? E bunların aritmatik ortalaması yine kırk üç. Evet, ben de onu istiyordum zaten. E buradan da kırk üçü sildiğim zaman bakın kırk üçü sildiğim zaman e, orta, e, ortanca değerimiz ne olacak? Bakın şu kırk beşin aritmatik ortalaması olacak yani değil mi? kırk beşler olacak. E zaten benim de istediğim o arkadaşlar. A şıkkı sağlıyor. Tamam. Geldik yediye. Yukarıda üç ayrı limonata, limonatada bulunan A, B ve C miktarları dairesel grafik ile verilmiştir diyor. üç limonatada bulunan şeker miktarları eşit olduğuna göre. Tamam, şeker miktarı hangisiydi? Bakın C'ydi değil mi? O zaman buna ne diyelim arkadaşlar? X diyelim. Buna X diyelim. Buna da X diyelim. Miktarları aynı olacak ya. Bakın miktarları aynı olacak. Oranları değil. Tamam. E o zaman arkadaşlar şimdi doksan dereceye e, X geliyorsa tamamı üç yüz altmış dereceye, üç yüz altmış doksanın dört katı olduğundan dolayı bunun tamamı ne olacak? dört x olacak miktar olarak. E şimdi kırk beş dereceye X e, kadar geliyorsa arkadaşlar e, üç yüz altmışa tamamına ne gelir? E, kırk beş üç yüz altmışın sekizde biri. O zaman tamamı da ne olacak arkadaşlar? sekiz x olmuş olacak. E, benzer şekilde bakın otuz dereceye X geliyorsa otuz dereceye X geliyorsa üç yüz altmış dereceye ne gelir arkadaşlar? on ikide biri olduğundan dolayı on iki x gelmiş olacak. Şimdi biz ne yapacağız? üç limonatada karıştırılıp elde edilen karışımdaki A, B, C maddesi. E ben üçünü de karıştırdığım zaman toplam benim karışım miktarım ne olacak? on iki, yirmi, yirmi dört x olmuş olacak. Değil mi? Bir dairesel grafik ile gösterildiğinde C'yi temsil eden daire dilimi. C'yi. E C'yi de arkadaşlar üçünü karıştırdığım zaman ne kadar olacak? üç x olacak. Değil mi? Evet. E, merkez açısı ne olur? E bakın arkadaşlar Daire grafiğinden bahsediyoruz ya. Burası tamamını tamamı değil mi bu? E, o zaman dairesel grafikte tamamı üç yüz altmış derece olacak. Buna kaç gelecek acaba? E, yirmi dört x'in bakın sekizde biri üç x yapar. üç yüz altmışın da sekizde biri ne yapacak arkadaşlar? kırk beş derece yapmış olacak. Doğru cevabımız C şıkkı. Geldik sekize. Bir veri grubunun elemanları ile A kümesi oluşturulmuştur. on terimli bu veri grubunun modu dört olduğuna göre bu veri grubunun aritmetik ortalaması en az kaçtır diyor. Aritmetik ortalamayı küçük tutmak için sayıları da ne yapmam lazım arkadaşlar? Küçük tutmam lazım. Mod dediği tepe değer, en çok en fazla tekrar eden arkadaşlar. O zaman ne yapacağız? E şimdi bu kümenin elemanları bir, dört, beşten oluşuyor ya. Şimdi ben sadece bir ile dörtten almış olsam beşi almazsam olmaz değil mi? O zaman ne olacak? Benim A kümem bir ve dört olmuş olur. beşi dışarıda bıraktım. O yüzden beşi en az bir kere bir kullanmak zorundayım. Yani şöyle bir, dört ve beş diyecek olursam beşi en az bir kere kullandım. Şimdi on tane terim olacağından dolayı on tane terimden olacağından dolayı arkadaşlar ben ne yapacağım? Şu e, dörtlerden e, ne yapacağım arkadaşlar? Kaç tane kullansam? Bakın dört tane kullansam. Birlerden de şu kadar kullansam arkadaşlar. Değil mi? Evet. Ama bu, o zaman ne oldu arkadaşlar? Modu bir olmuş oldu. E ben ne istiyorum? E ben arkadaşlar modun dört olmasını istiyorum. O zaman ne yapacağım? Şöyle yapacağız. Şuraya bir tane ekleyeceğim. Şundan da bir tane çıkarmış olacağım. Niye çıkarmış olacağım arkadaşlar? Bakın şu anda modu bunun ne oldu? dört olmuş oldu. Değil mi? on terim olması için. Bunları aritmetik ortalaması hepsini toplayalım. Bunları topladığım zaman beş tane dört ne yapar? yirmi yaptı. dört tane bir ne yaptı? dört yaptı. Bu da zaten beş. Topladığım zaman yirmi dokuz. on terim olduğu için ona böldüm. Aritmetik ortalaması da iki virgül dokuzmuş. Doğru cevabımız C şıkkı. Geldik dokuza. X ve Y pozitif reel sayılar olmak üzere bu sayı dizisinin aritmetik ortalaması dört olduğuna göre bu dizinin medyanı kaçtır? Aritmetik ortalamayı nasıl buluyorduk? Hepsini toplayıp ne yapıyorduk? Terim sayısına bölüyorduk arkadaşlar. Evet. O zaman hepsini toplayacak olursam şu sayıları toplayalım. bir, beş, altı, on dört, on yedi, on dokuz, yirmi sekiz, yedi daha otuz beş. Bir de X ile Y var. Onları da toplayalım. Kaç tane terim var burada arkadaşlar? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuza böldüm. Neymiş? dörtmüş. E buradan X artı Y ne yapacak? otuz altıdan otuz beş çıkarsa bir olacak. X artı Y bir olacak. E, X ve Y'nin ben pozitif reel sayılar olduğunu biliyorum. E o zaman her biri ne olacak arkadaşlar? Birden küçük olmuş olacak. Ben şimdi modu, medyanı falan bulabilmek için küçükten büyüğe doğru bir sıralayayım arkadaşlar. Bildiğim sayıları bir yapayım şöyle bir. bir yaptık. Şöyle şurayı da bir temizleyelim. Birden sonra bakın iki var. Değil mi? Sonra üç var. Efendim başka ne var? Ee, beş var. beş var. yedi var. dokuz var. Değil mi? Bir de e, Başka unuttuğumuz var mı? sekiz. sekiz var değil mi arkadaşlar? Evet. sekiz ve dokuz. yedi tane oldu. X ile Y'yi daha katınca dokuz olacak. E şimdi X ve Y arkadaşlar e, az önce de söyledik. İkisi de birden küçük olmak zorunda. Niye? X ve Y pozitif sayılar. Toplamları bir ise kendileri birden küçük olacak. E birden küçükse arkadaşlar ben buraya gel, belki gelecek yani. X ile Y. E tabi hangisi büyük hangisi küçük olduğunu bilmiyorum ama çok da önemli değil. Niye? E çünkü ben medyanı arıyorum arkadaşlar. Medyan neydi? Ortancaydı. E ortancası da ne arkadaşlar bunların? beşinci olmuş olur değil mi? beşinci de üç olduğundan dolayı bakın doğru cevabımız A şıkkı. Geldik onuncu soruya. Yukarıda bir ortamda bulunan B ve A bakteri sayısının zamana bağlı değişimini gösteren grafik verilmiştir. Buna göre bu ortamda A bakterisi bittiği anda kaç tane B bakterisi bulunur? Bittiği anda diyor. Yani zamanını bulacağız arkadaşlar. A'ya baktığım zaman bir ters orantı grafiği, B'ye baktığım zaman bir doğru orantı grafiği. Hemen şurası arkadaşlar dört ise bakın şurası da dört olmuş olacak. Şu aradaki fark ne olacak arkadaşlar? iki üzeri yirmi beş eksi iki üzeri on üç olacak. Yani A için konuşuyorum. dört saatte iki üzeri yirmi beş eksi iki üzeri on üç ne oluyormuş? Azalıyormuş. E, tamamı bittiği anda diyordu ya arkadaşlar. Tamamı bittiği anda. E, tamamı bunun ne kadar e, arkadaşlar? iki üzeri yirmi beş değil mi? iki üzeri yirmi beş bittiği anda acaba kaç saat geçer? Ona da T saat diyelim. Buradan doğru orantı arkadaşlar. E, ne olacak? iki üzeri yirmi beş ile dördü çarptığım zaman dördü de ikinin karesi olarak yazıyorum. Eşittir. T çarpı iki üzeri yirmi beş eksi iki üzeri on üç olacak. Değil mi? Buradan düzenlememizi yapalım. iki üzeri yirmi yedi eşittir. Buradan da iki üzeri bakın t çarpı iki üzeri on üç ortak parantezine alacak olursam iki üzeri on iki eksi bir gelecek. Şunları da sadeleştirdiğim zaman t ne olacak arkadaşlar? iki üzeri on dört bölü iki üzeri on iki eksi bir olmuş olacak. Değil mi? T. Şimdi biz ne, neye bakacağız? B bakterisinde ne kadar bulunur? E şimdi B için konuşacak olursak arkadaşlar rengimizi değiştirelim. Bakın şurası dört olacak. Buradaki değişime bakacak olursam iki üzeri on üçten iki ikiye gelmiş değil mi? Evet. Ne kadar zamanda? dört saatte. Bakın B için konuşuyorum. dört saatte e, iki üzeri on üç eksi iki artarsa bakın bittiği anda diyordu ya. Yani o zaman ne yapacağım? T saatte B'de ne kadar olur diye bakacağım. Yani arkadaşlar T dediğimizde burada ne olacak? iki üzeri on dört bölü iki üzeri on iki eksi bir saatte acaba ne kadar olmuş olacak? Buradan da yine doğru orantımızı yapacak olursak ne olacak? iki üzeri on üç eksi iki çarpı iki üzeri on dört bölü iki üzeri on iki eksi bir olmuş olacak. Eşittir dört çarpı soru işareti. Şurayı arkadaşlar iki parantezine alacak olursam iki parantezine alıyorum. iki üzeri on iki iki üzeri on iki eksi bir olacak. Çarpı iki üzeri on dört bölü iki üzeri on iki eksi bir eşittir dört çarpı soru işareti. Bakın şunlar birbirini götürdü arkadaşlar. Ee, şununla iki üzeri on dördü çarparsam iki üzeri on beş eşittir dört çarpı dördü de ikinin karesi olarak yazıyorum. ikinin karesi çarpı soru işareti. Soru işareti de buradan iki üzeri on üç gelmiş olacak arkadaşlar. E zaten B bakterisinde başlangıçta da iki var diye o zaman ne olacak? iki üzeri on üç artı iki olmuş olacak. Doğru cevabımız da A şıkkı. Geldik on birinci ve son sorumuza. Zeynep ön yüzleri turuncu, arka yüzleri yeşil renkte olan kartları yere düşürdüğünde ikisi dışındakilerin üzerinde yazılı sayıların şekildeki gibi olduğu görünüyor diyor. Tamam. Kartların üzerinde farklı tam sayıların, bakın şu tam sayı lafı önemli, yazılı olduğunu bilen Zeynep bu sayılar ile oluşturulan veri grubunun medyanının da beş olduğunu bildiğine göre yeşil renkli kartlarda yazılı sayıların toplamı en çok kaçtır diyor. Hemen bunların kaç olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Ne diyelim? X ve Y diyelim. Şimdi ben medyanın ne olduğunu biliyorum. beş olduğunu biliyorum. Yani ortancanın beş. E bizim kaç tane kartımız var? üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane olacak arkadaşlar. O zaman medyan burada ise dört tane terim burada olacak. dört tane terim de burada olmuş olacak. E bu medyan beş olduğuna göre burası arkadaşlar beş olacak. E sağ taraftakiler beşten büyük olacak. beşten büyük sayılara bakacak olursam da bakın altı var. Değil mi? sekiz var, dokuz var, on var. Tam da dört tane. O zaman arkadaşlar altı, sekiz, dokuz, on. Bunların yeri burada belli. E, e, haliyle e, X, Y, iki ve üç de arkadaşlar ne olacak? Sol tarafta olmuş olacak. Bakın buraya da dört tane gelmiş olacak. Peki ben neyi arıyorum? E, yeşilde yani X ve Y'nin bu yazılı sayıların en çok kaç olduğunu arıyorum. Şimdi arkadaşlar bunların en büyük olması için bir kere bir tanesini e, dört seçebilirim. üçten büyük seçebilirim arkadaşlar. Çok olmasını istiyorum ya. üçten büyük seçebilirim. E, üçten büyük de zaten buraya araya gelebilecek bir tek dört var arkadaşlar. Bakın şurası da dört olacak. Haliyle bir önceki üç, bir önceki de iki olacak. Niye? Bunlar tam sayı olacağı için aralara başka bir şey gelme şansı yok. E, o zaman arkadaşlar bir tanesine de e, ne kalıyor otomatikmen tam sayı olacağına göre e, bir kalıyor arkadaşlar. Tabi negatifleri ben seçemem. Niye? Çünkü bu kartlarda yazılı sayıların toplamını en çok istiyorum ya. O yüzden pozitif tutuyorum arkadaşlar. Buradan bir tanesi X ve Y'nin bir tanesi dört, bir tanesi de bir olacak. Bunların toplamı da en çok bir artı dörtten de beş gelmiş olacak. Doğru cevabımız C şıkkı. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. En güzel üniversiteler sizlerin olsun.